Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Sayın izleyicilerim, bugünkü üç konuyu ele almak istiyorum. Sıkça sorulan sorulardan birincisi, e, aile içi sıkıntılarımız, huzursuzluklarımız, bunlar manevi olabilir mi? İki, e, işlerim devamlı ters gidiyor. Her neye el atarsam kuruyor, her işlerim ters gidiyor, olmuş işim bile bozuluyor. Üçüncüsü de e, ben de ailemde bitmeyen devamlı rahatsızlıklar var. Doktora gitsek de çözümler bulunamıyor. Devamlı rahatsız, devamlı hastayız. Bunların manevi, e, acaba manevi olabilir mi? Bu gibi sorular çokça geliyorlar. Kardeşlerim, bunu da iki yönlü ele almak lazım. E, genel olarak bu üç konu içinde hayatın olağan akışı, e, işte geçim kaynakları, maddi manevi sıkıntılardan dolayı bunlara maruz kalabiliriz. Ama e, ben daha çok e, danışanlarımdan şunu gördüm ve yakaladığım şeytanları anlatmaları veya gerekirse Müslüman cinlerle konuşmalarında şunu çok şahit oldum. Aileye geçmişte yapılan bir büyü oluyor. İşte diyelim ki anneye babaya, daha sonra oradan çocukla yetişmeye başlıyor. Ve aileye yapılmış büyülerden dolayı da evlere yerleşmiş olan şeytanların, evlere yerleşmiş olan şeytanların gerek bedenlere girerek, gerek bedenlere girmeyerek, dışarıdan büyüleri aktif ederek, gerek insanın yaptığı, gerek daha sonra da cinler evde yaşarken kendi yaptıkları büyülerden dolayı aile içinde huzursuzlukların çok çok olduğunu gördük. Allah ne demişti? Şeytan size fısıldar. Ee, yani o cinler de oturuyor evin bir köşesinde. Ee, anneye fısıldıyor, oğluna fısıldıyor, karısına fısıldıyor, eşine fısıldıyor ki onlar en ufak bir şeyde bir patlama oluyor, öfke patlaması oluyor. Bunların e, genelde ailelerde büyü olanlarda çokça, çokça ve çokça gördük. Yani evlerinde şeytan yaşayanları çok çok gördük. Bu şeytanlar evde niye yaşıyor? Biz iyi ibadet yapmadığımız için, Kur'an'dan uzak durduğumuz için. Çünkü Allah bize ne demişti? Şeytanlar, kafirler asla Allah'ın sözlerini tahammül edemez. Biz bugün evimizde her gün Kur'an okusak, Kur'an dinlesek bu şeytanlar bizim evimizde asla asla barınamayacaklar. Ama biz bunları yapmadığımız için e, mecburen onlar da bizim yaşantımız doğrultusunda evlerimizde yaşıyorlar. Biraz da büyünün verdiği etkiyle evlerimizde yaşayabiliyorlar. Mesela bitmeyen e, hastalıklarda da, e, geçmeyen hastalıklarda da biz genelde e, bedende musallatlar olduğunu gördük. Ama bu bedendeki musallatlar asla asla ağır, e, e, agresif yaptırmıyor. İşte kimisini delirtir, kimisini çıldırtır ama e, bu tip e, vakalarda hiç çıldırtmadığını, delirtmediğini, hatta insanların hiç farkına varmadan sadece bedenlerde ağrı yaptıklarını, genelde omuzlarda, kollarda, ayaklarda, baş ağrısı, e, boyun ağrısı, bunların çok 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 olduğunu gördük. Ve tedavi aldığımızda da genelde omuzlarda, boyunda e, ve ayaklarda, ellerdeki musallatları temizlediğimizde insanlar diyor ki hocam sanki üzerimizde elli kilo yük kalktı, bir rahatladık.
Çoğunun da beyne yerleşiyorlar. Beyinde bir ağırlık olduğunu söylüyorlar. Temizlikten sonra diyor ki hocam beynim sanki birdenbire boşalma yaptı. Bunlar da aile yapılmış büyüden dolayı eve yerleşmişler. Çocukken veya genç yaşlarda bedene girmişler, hiç kendilerini belli etmemişler. Daha sonra bu şekilde ağırlığa vermeye başlamışlar. Bu şekilde sıkıntılar vermeye, sadece sıkıntılar bu şekilde başlamaya başlamış. Tıp olarak da bunun çözüm bulamamış. Bunu da biz cinlerden olduğunu gördük. Diyor ki bazıları hocam bizim işimiz hiç rast gitmiyor. Kardeşlerim, eğer bu varlıklar bedende varsa veya etrafınızda varsa sizin iş akışınızı engellerler. Ya aldığınız kararları yanlış almanıza vesile olurlar. Mesela bir şey, bir karar alacaksınız. Size göre doğru ama başkasına sorsanız bu karar yanlış. Ama size doğru geliyor. Çünkü niye? İçerideki size vesvese veriyor. Doğru olduğunu belirterek bütün işlerinizi bozuyor. Diyelim bir ticaret uğraşıyorsunuz. Bir müşteriniz var. Ee, diyelim ki. Ama insanların çoğunun kapısı açık olduğu için ben diyorum ya Türkiye'de insanların yüzde yetmişinin kapıları açık. O senin yanındaki şeytan ve bedendeki şeytan ona fısıldıyor. İşte bunu işe alma. İşte veya daha zorluk çıkar gibi fısıldıyor. O da hiç farkına varmadan sen daha zorluk. Mesela işin olmuyor, işlerine sebep olma. Bunları çokça gördük. Yani ben bir danışanım vardı. Hocam işlerim devamlı ters gidiyor falan demişti. Ee, hem eşini hem kendisi okuduğumda eşinin musallatlı olduğunu, aşık musallatlı olduğunu gördük, aşıkçı musallatlı olduğunu gördük. İçindeki cin şunu demişti. Ben bu çocuktan bunu ayırmak için neler yaptım, işlerini alt üst bile ettim demişti. Çünkü biz bunları çokça gördük. Gerek büyülerin etkileri, mesela iş kaybı, işlerin bağlanması diye yapılan büyülerde de biz işlerin bağlandıklarını, e, işlerin iyi gitmediklerini çokça çok gördük. İnsanın ne güzel bir düzeni varken düzenlerin birdenbire alt üst olduğunu gördük. İnsan da bunu anlamıyor. Yani bunların sebeplerinin çoğunu cinler olduğunu gördük. Yani yüzde yetmişinin cinler olduğunu gördük ve büyüler olduğunu gördük. Geri kalan yüzde otuzda insanın normal yaşantısı, yanlış aldığı kararlar olabilir kardeşler. Onun için aileden gelen büyüler ve aileden gelen musallatlar hiç belirtmeden insanlara bu tepkileri verebilir. Eğer sizin de geçmişte kalan ailenizde olan eğer musallatlarınız varsa ve büyüler varsa şüpheleniyorsunuz. Ee, iyi bir tedavi altına almaya bakın. Ve tedavi altına aldığınızda ailedeki büyüleri komple bozmaya bakın. Yani aile yapılmış büyüler varsa bunları da bozmaya bakın. Eğer siz sadece kendinizi e, siz, siz de kendindeki büyüyü bozup veya kendindeki musallatı kaldırırsanız ama ailedeki büyü devam eder. Ve özellikle de tedavi olurken evi temizletmeye bakın. Yani evdeki yaşayan şeytanları temizleyin, evin bahçesinde yaşayan şeytanları temizleyin ki o büyüleri temizleyin ki böyle bir etken daha olmasın. Yani sizin öldürdüğünüz cinler yerine başka kavimler, kavimler gelmesin o büyüyü aktif etmek için. Onun için temizlik yapıldığında bir ailede eğer varsa aile komple temizlemeli. Eğer temizlenmiyorsa aile bu sıkıntılar tekrar devam etmeye, devam etmeye başlar yani. Onun için de e, en önemli e, şey madde burada büyülerin, aile yapılmış büyülerin, geçmişte yapılmış bütün büyülerin temizlemesi kardeşlerim. İnsan bir defa büyü yapar ama cinler devamlı büyü yapacağı için bütün işleriniz ters gider. Sağlık problemleri yaşarsınız. E, ailede huzursuzluklar olur. E, biz çocuklarımızı gerçekten İslam üzerine yetiştirirsek, Kur'an üzerine yetiştirirsek, namazlarını kıldırırsak, biraz üstülesek, E, evde devamlı Kur'an okusak, namaz kıldırsak, Kur'an dinlesek hiçbir şeytan bize yanaşamayacak, hiçbir şeytan bize vesvese veremeyecek. Allah'ım demişti ya bize Kur'an-ı Kerim'de, şeytan salih kullarımın üzerinde asla bir hükmü yoktur. Onun için e, biz salih kul olma yanında biraz adım göstersek, çaba göstersek Allah zaten bizi korumaya alacak. Zaten Kur'an ayetlerini okuduğunuzda bir nur oluşmuş olacak kardeşlerim. Ama bazısı şunu diyor, musallata kapılmış, bedende musallatlar var, evin içinde musallatlar var. Hocam bu Kur'an okuyoruz ama düzelemiyoruz. Kardeşlerim zaten bir önce musallatlısınız, önce biz temizlenmeniz lazım. Gerek sizin çok yalvararak, gerek bir rükyeciden yardım alarak temizlendikten sonra e, ancak e, bunlar e, e, yani okuduğunuz Kur'anlar size daha nur olarak, daha rahmet olarak ulaşmış olacak. Çünkü siz yıllarca e, Allah ne demişti? Benim zikrimi istemem, şeytan musallatlarım üzerine kabuk atarım, kabuk bağlatırım. Siz yıllarca şeytana hizmet ettiniz, yani yanlış yaşayarak. E, siz birdenbire ben hemen Kur'an okumaya başladım hocam, tövbe ettim, iyi olacak. Bunun da bir zamanı var tabii ki. Allah tabii ki tövbeleri kabul edecek. Ama bedel ödemeniz lazım. Onun için ailesinde olan anneler babalar özellikle size eğer büyüler falan varsa mutlaka mutlaka bir rükeciye bozdurun ki yarın bir gün çocuklarına da bu sirayet etmesin. Çocuklarınız da bundan dolayı sıkıntı çekmesin. Bazı anneler babalar bu büyüye, cine inanmıyorlar. Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim okuduğunuzda her şey açıktır. Bakara yüz ikinci ayette vardır ki bunun gibi nice ayetler vardır. E, büyünün varlığı vardır. Allah büyülere izin vermiştir. Şeytanlara izin vermiştir. Onun için siz Kur'an okuduğunuz sürece, namaz kıldığınız sürece şeytanlar size yanaşamaz. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.